Uf be. Abi altı yedi kilo var.
Aman ha.
Ağzının da tam ucunda. Şunun sapını takamadık mı?
Yok. Şu, şu.
Dur bırak gitsin. Bırak gitsin.
Ne bırakıyorsun?
Biraz yol alsın. O kepçenin sapı olmadan olmaz. Sen onun neyini çıkarttın bu kepçenin?
Nasıl?
Ne olmuş böyle ya? Bak, lazım oldu ya bir kere al işte.
Küfür etme.
<laughs> Küfür yok.
Çekim var.
Ya abi. Kepçenin sapı.
Yavaş.
Hadi ya, hadi oğlum. Aha yoruldu. Abi dur.
Dur şuraya takıldı.
Dur sen bırak. Sen bana bırak. Sen bana bırak. Heh. Oh. Ay Allah'ına kurban.
Ulan Erkan nereden buldun?
Of be. Kaç kilo bu? <laughs> He?
He?
Kaç kilo bu?
Valla bilmiyorum ki.
Evet. Arkadaşlar. Çok çok güzel bir alabalık aldım. Yaklaşık kaç kilo vardır abi?
Hiç göremiyorum ki.
<laughs> Maşallah.
Hı.
Ay maşallah.
Hı. Şey.
Hadi gidelim.
Sekiz.
Evet arkadaşlar.
Ay tutsun.